Şarkıcı Sefo saat 00.30 ve valilik talimatıyla sahneden indirildim. <clears throat>
Arkadaşlar saat 12.30. Saat 12.30 Bodrum'dayız ve ben sahneden indirildim. Valilik izniyle, valiliğin talimatıyla biz sahneden indirildik. Yani ben böyle bir şey bilmiyorum ya. Ben bu ülkede gerçekten çok sıkıldım ya. Çok sıkıldım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Saat 12.30 ya. 12.30. 1'e kadar değil miydi bu? Ya
1'e kadar olduğunu da kabul ettik ya. 1'e kadar olduğunu maalesef kabul ettik. Bu kim? Ya kim olduğunun ne önemi var arkadaşlar? Arkadaşlar belli bir saatten sonra şarkı söylememiz yasak. Delirdik mi? Çıldırdınız mı? Niye böyle bir şey kabul ediyoruz? Ne var bunda yazmış. Oğlum bak savaşa gireriz sizinle ha. Ey millet, ey cemaat. Ey Türk milleti. Ya zekisin sen, kendine gel. Birisi çıkıp diyor ki saat 12'den sonra şarkı söylemeyin. Biz de diyoruz ki tamam, böyle bir şey olabilir mi? Delirmeyin. Ya kim olursa olsun ne söylüyorsa söylesin, bilmiyorum kardeşim. Yani birden sonra şunu da sorgula. Şimdi bak, bir, bu adam 1'de değil 12.30'da sahnede indirilmiş. Bu bir problem. 1'e kadar canlı müzik, devlet izin veriyor. Değil mi? Bir. Bu küçük olan problem. Asıl büyük problem, birisi bize diyor ki saat 1'den sonra müzik yapamazsınız. Bence de katılıyorum. Niye? Yok, karşında cevabı yok. Bunu bir de şey diye yedirdiler millete. Koronayla mücadele. Biz dedik ki zamanında doğal olarak bu koronayla mücadele falan değil abi, hayatınıza karışıyorlar. Kardeşim korona var, milletin yan yana durması yasaklandı. O yüzden bu. Şu anda da korona var mı? Hı? Hı? Maske mi takıyorsunuz? Şşşt. Evet haklısın ama geçen gün yine ahlaksızlık mı değil mi diye 10 dakikada şuna sen değil misin? Ben kimseye şunu yapmayın, bunu etmeyin, şu yasaklansın diyor muyum kardeşim? Demiyorum. Çünkü neden? Bu benim fikrim, bu benim hayatımı bağlar. Ben mesela bu arkadaşın şarkılarını beğenmiyorum. Ben bu tarz rap şarkılarını sevmiyorum, dinlemiyorum da. Yasaklansın bu rap şarkıları, sahneye çıkamasın diyor muyum? Demiyorum. Beğenmiyorum. Lakin beğenmesem dahi bu adamın bunu yapma özgürlüğü var. İnsanların bu konsere gitme özgürlükleri var. Yani bizim önce bunu kavramamız lazım. Bir şey hoşumuza gitsin ya da gitmesin. Hakkı varsa vardır. Bitti. Bu kadar basit. Neyse şimdi biraz şarkı yasaklayalım.
Saçmalık bu ya. Saçmalık ya. Saçmalık ya. Anlam yok ya. O kadar insan geldi buraya arkadaşlar.
Millet parayla verdiği hizmeti falan alamıyor oğlum. Bro. Senin şeyin yanında ya ben gerçekten bundan sonra yayınlarımın şu üst kısmına parodi falan yazsam acaba yani kurtarır mı? <laughs> Yani sürekli açıklama yapıyoruz ya, bunu yapmak yerine üstte şey mi yazsak? Halkı kışkırtma şeyimiz yoktur amacımız. Bu parodidir. Yasaklara karşı çıkmıyoruz. Kesinlikle hemen kafamızı eğiyoruz falan, böyle kurtarırız belki. Bu bir de savunuluyor ya. Bak, yarım saat önce sahnede indirilmek bu kadar büyütülecek bir sorun değil bence. Mesela yani bu adamlara istediğini yapabilirsin. Ben Recep Tayyip Erdoğan ya da şu anki hükümete kızmıyorum, biliyor musun? Mesela Can kardeşimiz gibi bir kardeşimiz olsaydı. Nefes alıyorum, nefes veriyorum. Can kardeşimiz gibi bir kardeşimiz olsaydı mesela. O istediğini yap. Adam bir şeye karşı çıkmıyor ki. Adam onun savunucusu zaten. Ya ne olmuş ya yarım saatten diyor. Ne olacak ya? O ne var ya? Şey de görebiliriz. Ha bunu beğenmiyordum, iyi olmuş. Saçma saçma şarkılar yapıyor bunlar falan. Bu da yazılmış olabilir yani. Allah razı olsun bak. Biri diyor ki sizce sorun Sefo mu demiş. Bu millet akıllanmaz diyor. Bak benim çocuğum var, müzik sesi duymak istemiyorum diyor. Mesela bu cehalet. Bu şey yani ben nefret doluyum, birilerine nefretimi boşaltayım. Güzel kardeşim, bu ülkede yıllardır hangi mekanda canlı müzik yapabileceğin, canlı müzik yapılacak mekanda ruhsat var mı? Alkol içecek ruhsatı var mı? O mekanın ses yalıtımı yapılmış mı? Gece saat 11'den sonra ses ne kadar çıkıyor? Bunların denetimleri yapılıyor. Bunları belirleyen kanunlar var. Yani orada konser yapılırken sen rahatsız olma diye zaten bununla alakalı yasal düzenlemeler var. Bu maskelenerek hayatınıza karışılıyor. Artık aklınızı lütfen başınıza alın. Ne olur. Ha sen şey mi diyorsun ama bizim oradaki mekan şöyle. O zaman sizin oradaki mekanı şikayet et. Böyle bir şey gerek yok. Saat 1'den sonra müzik yapılamaz gibi bir şey gerek yok. Bu zaten var. İnanmıyorsan var olduğuna bak, geçtim canlı müziği falan. Gece 12'den sonra bangır bangır evinde son ses müziği aç ve gör. Bir dene. Mesela komşun gelince de hani insan gibi uyarmaya gelince hayır ne yapıyorsan yaptı gönder ve bekle bakalım polis geliyor mu, bir şey yapıyor mu, bir dene mesela. Tecrübeyle öğren bunu.
Valilik kararıyla şarkı söylemeniz yasaklandı. Hadi bakalım. Bak diyor ki akşamdan sabaha kadar çalışırken, gece uyumaya çalışırken bu Zikko'nun sesine maruz kalman. Yok saldı yani, adam yazıyor öyle. Hani bakmamış ulan bunu düzenleyen bir yasa var mı? Bunu düzenleyen bir kanun var mı? Polis böyle bir şeyde harekete geçiyor mu? Denetim yapılıyor mu? O sesler makinalarla gidip ölçülüyor mu? O sesin üstündeyse ben şikayet Ya arkadaşlar bu ülkede ezanın sesini kıstırabiliyorsunuz. <laughs> Yani bir şey oldu hani ezanın sesi kısmı kıstırabiliyorsunuz. Devletin belirlediği desibel oranı var. Tamam mı? Camilerde bu kadar ses çıkabilir. Bu şaka değil ya da yapmazlar falan değil. Vallahi yapıyorlar. Canlı şahidim yani bizzat. Hem Trabzon'da bundan yıllar yıllar önce ben ta ilkokuldayken falan oldu bu. Hem de geçen Twitter'da da gördüm. Birisi şikayet etmiş. Harbiden yapmışlar yani. Hani oluyor bu. Sesi çok mu yüksek geliyor? Hastan mı var? Çocuğun var. Şikayet ediyorsun. Camiyi şikayet ediyorsun bayağı. Alo. Ezanın sesi çok yüksek. Oraya görevliler gidiyor. Ezan çalıyorlar. Ezanın sesini ölçüyorlar. Eğer o yasal sınırın dışındaysa ezanın sesini ona göre ayarlıyorlar. Bak düşün yani en hassas konuda bile böyle bir şey var. Sen hala bu şeyi kendine bir perde yapmışsın. Gece uyuyamıyoruz. Ya hadi be, hadi be. Ya kardeşim ben <laughs> insanların özgürlüklerinin kısıtlanmasından keyif alıyorum de tamam diyeyim. İyi olmuş yazmış mesela. Yani şey diyorlar ya, özellikle bu sosyal medyada çok var. Şeriat gelecek, şeriat. Şeriatın ismini değiştirip, tamam mı? İsmini değiştirip farklı bir yere temellendiriyormuş gibi yap, Türk milleti kabul eder ya. Bak, o kadar şeyim ki böyle. İsmini değiştir, şeriat deme. İsmi Türk tipi hukuk olsun mesela. Tamam mı? Hatta şeriat değil, şeriatın 10 katı daha baskıcı, şu an Suudi Arabistan yönetiminden daha baskıcı bir şey yap. Ve adına de ki Türk tipi hukuk. De ki biz böyle bir şey getirmeyi düşünüyoruz. İşte gece müziği kıstıracağız, şunu giyecekler, bunu giyemeyecekler, şöyle olacak, böyle olacak. Millet şey der, aa evet devletimiz bu konuda gerekli adımları atmış. Biz hala özgürlük anlatmaya çalışıyoruz. Yok ya vallahi yani zor arkadaşlar herhalde. Bu sadece sistemle alakalı bir şey de değil. Maalesef bizim halkımızla da alakalı bir şey gördüğüm kadarıyla yani. Yine Allah'tan yorumları okudum, kan beynime sıçradı falan diyenler var. Yani aklı başında hala insanlar var yani.
Fikir verme. Fikir verme mi? Arkadaşlar biz başkanlık sistemini kabul ettik. Çok mu çabuk unutuyoruz? Biz bütün yetkinin tek bir insana verilmesinin önünü açtık. Bir imza atıyor, uluslararası sözleşmeden çıkıyor. Yani bu akıl almaz yani, belki size anlatamayacağım bir yetki gerçekten. <clears throat> Biz değil. Demokrasiysen biz. Bir seçim yapıldı ve oy verdi insanlara. Ben de vermedim. Ben de böyle bir şey kesinlikle okey değilim. Çok yanlış bir sistem ama yani demokrasi var. Çoğunluk ne derse o oluyor falan ya. Ve verildi yani. Adı işte Türk tipi başkanlık yapıldı ve tek bir kişiye ülkedeki her şeyi yapabilirsin. Ülkeyle alakalı her şeyi yapabilirsin yetkisini verdik biz. Hep beraber de sonuçlarını görüyoruz. Yani çünkü denilmişti başkanlık sistemi geldiğinde uçacağız, şöyle iyi olacak, müthiş olacak falan diye. Etkilerini de Allah şükürler olsun görüyoruz yani. Bu yetki kimsede olmamalı. Bu yetki sende olsana. Bu yetki bende olmamalı. Koca ülkenin kaderini bir insanın eline bırakılmamalı. Biz bunu da anlatmaya çalıştık ama anlamadılar. Mesela AK Partili arkadaşlar destekliyor diye bu başkanlık sistemini. Bir kısmı şu an Erdoğan olduğu için hala destekliyorlar ama bugün destekleyenlere bak. Başa muhalif biri gelsin bizden çok karşı çıkacaklar bu sisteme. Kemal Kılıçdaroğlu ya da ne bileyim birisi aday olsun seçilsin. Tam Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş şu bu başkan seçilsin seçimde. Gör o başkanlığa oy verenler de şu an başkanlık sistemi savunanlar Allah ülkeyi bir adama teslim edemeyiz. Ülke çoğunluk milletin sesi olmalı falan diye tepki verecekler. Çünkü hoşlarına gitmeyecek. Biz bunu diyoruz. Abi bu kimsenin hoşuna gitmemeli. Bizim fikrimizde olan birisine de bu güç verilmemeli. Bana da verilmemeli. Koskoca 80 milyonluk ülkeyi bir adamın eline bırakmamak lazım. Bu kadar basit. Ama anlatamadık. Şu an bu sistem gayet güzel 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 tatlı tatlı işliyor yani. Çok müthişmiş gibi. Süper. Şimdi mesela yarın birisi gelse, muhalif biri benzerlerini yapsa ne yapacaksın? Ondan sonra ağlayacak işte bugün destekleyen arkadaşlar ama iş işten geçmiş olacak işte. Biz valilikten razıyız. Biz valilikten razıyız. Kararı alanları yürekten kutluyorum. Bu eleman şarkıcı değildi. Sanatla uzaktan yakından alakası yoktur. Sahneden alan valilikten Allah razı olsun. Ya bunlar şey falan diye ağlıyordur muhtemelen. Özgürlüklerimiz elimizden alınıyor. Arkadaşlar kısıtlanıyoruz. Bize hepsi müstehak ya. Ya bize hukuk falan da gerekmiyor ki. Hepimiz iki yüzlüyüz ya. Kendimiz için istiyoruz çünkü başka hoşumuza gitmeyen bir şey için istemiyoruz. Bunun adı iki yüzlülük, evet.